İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam size evde çocuğunuzla beraber okuyabileceğiniz ve okurken en az çocuğunuz kadar keyifli vakit geçirebileceğiniz bir kitabı anlatacağım. Neden bazı insanlar kötüdür? Arı arıyı sokar mı? Neden kendimi gıdıklayamıyorum? Rüyalar nasıl yapılır? Müzik neden var? Neden diğer hayvanların değil de sadece dinozorların soyu tükendi? Hayvanlar neden konuşamıyor? İlk sanatçı kimdir? Su neden ıslaktır? Penguenler neden Kuzey Kutbu'nda değil de Güney Kutbu'nda yaşar? Çiş neden sarıdır? Neden canım sıkılıyor? Bu sorular ve yanıtları işte bu kitapta yer alıyor arkadaşlar. Küçük insanlardan büyük sorular, hayli mühim insanlardan basit cevaplar. Bu sorular Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilkokul öğrencilerinden toplanmış. Bunlar gibi daha onlarca soru var kitapta. Çocukların sorduğu bu ilginç soruları Alain de Botton, Noam Chomsky, Richard Dawkins gibi hayli mühim yetişkinler cevaplamaya çalışmış. Kitabı derleyen de Gemma Elwin Harris. Albert Einstein şöyle demişti. Gerçeğin ve güzelin peşinde koşmak öyle bir etkinlik alanıdır ki hayat boyu çocuk kalmanızı sağlar. İşte bu kitabı evde çocuğunuzla beraber okumanızı bu nedenle tavsiye ediyorum. Hem çocuklar için hem de kalbi çocuk kalanlar için oldukça eğlenceli bir kitap. Tarihçiler, psikologlar, filozoflar, doğa bilimciler, kaşifler, gezginler, arkeologlar, müzisyenler, bilim insanları ve nice hayli mühim insan Amerika'nın ilköğretim okullarındaki bu çocuklardan toplanan onlarca onlarca garip soruyu üşenmeden kendi çocuklarına anlatır gibi anlatmaya, açıklanması zor şeyleri açıklamaya çalışmışlar. Kitapta bana en ilginç gelen soru ve yanıtlardan birkaçını paylaşmak istiyorum şimdi sizinle. Soru: Zaman hızlı geçmesini istediğinizde neden yavaş geçer? Psikolog Claudia Hammond cevaplıyor. Sıkıldığınızda dikkatinizi zamana vermeye başlarsınız. Siz hızlı geçmesini istediğiniz halde zamanın yavaşlamasının nedeni beynin zamanı sayma biçimidir. Beynin zaman hesabını başka işleri yapmak üzere gönderdiği sinyalleri sayarak yaptığı sanılıyor. Bilim insanları sıkılıp da dikkatimizi zaman üzerine odakladığımızda bu sinyallerin hızlandığını düşünüyor. Derken zihnimiz bu sinyalleri saymaya başlıyor ve biz de gerçekte olduğundan çok daha uzun bir süre geçtiğini sanıyoruz. Bir başka enteresan soru, neden diğer hayvanların değil de dinozorların soyu tükendi? <clears throat> Bu soruyu da arkadaşlar fosil bilimci Dr. Richard Fortey cevaplıyor. Bazen büyük olmak o kadar da iyi bir nitelik değildir diyor Fortey. Dinozorlar devasa olduklarından hayatta kalmak için çok fazla yemeleri gerekiyordu. 65 milyon yıl önce dünyaya büyük bir meteor çarptığında <clears throat> gökyüzüne o kadar fazla toz ve zehirli gaz püskürdü ki güneş ışınları yeryüzüne ulaşamaz hale geldi. Oysa bitkilerin gelişmesi için güneş ışığına ihtiyacı vardı. Yiyecek bulamayan dinozorlar da açlıktan öldü.
Onlar ölürken küçük memeli hayvanlar ve yılanlar toprağın altına sığınan diğer canlıları yiyerek yaşamayı başardılar. Bu arada dev deniz kertenkeleleri de öldü ama mesela hemen her şeyi yiyebilen yengeçler hayatta kalabildi. Bir başka ilginç soru, neden hayvanlar bizim gibi konuşamaz? Bunu da dil bilimci filozof Noam Chomsky cevaplıyor. Her hayvan aynı türden başka hayvanlarla bir şekilde konuşabilir. Hayvanlar bu amaçla ötme, kanat sallama gibi pek çok şey yapabilir. Arılar bir çiçeğin ne kadar uzakta ve hangi yönde olduğunu diğer arılara anlatmak için karmaşık bir dans yöntemini kullanırlar. Maymunlar tehlikeli bir hayvan yaklaştığında veya aç olduklarında özel bazı çığlıklar kullanırlar. Bunların hepsi bir tür iletişim yöntemi. Bir başka soru, bütün kar tanelerinin şeklinin farklı olduğunu nereden biliyoruz? Yani sanki hepsine tek tek baktık mı? Bunu da tarihçi Justin Pollard cevaplamış. Amerikalı Wilson Bentley 1885 yılında mikroskop yardımıyla bir kar tanesinin fotoğrafını çekebilen ilk insandı. Wilson hayatı boyunca 6000'e yakın kar tanesi fotoğrafı çekti ve hepsi de birbirinden farklıydı. Dolayısıyla bugün de kar tanelerinin hepsinin birbirinden farklı olduğunu varsayıyoruz. Aldıkları şekil, izledikleri yol geçerken nemden, soğukluktan, her şeyden etkileniyorlar ve bu etkenlerin aynı anda aynı şekilde tezahür etmesi mümkün olamadığı için de çok düşük bir olasılık olduğu için de dolayısıyla bütün kar taneleri birbirinden farklı. Bir başka soru, neden bazı insanlar kötüdür? Bunu da psikolog Oliver James cevaplamış. İnsanlar diyor, birileri onları kızdıracak ya da üzecek bir şey yaptıklarından dolayı kötülük yaparlar. Çünkü hissettikleri kötü duygudan kurtulmak isterler. Bu aslında başkalarını çöp kutusu gibi kullanmaya benzer. İçlerinde biriken duygu çöpünü size boşaltmaya çalışırlar. Pek çok kişiye kötü davrandıkları için böyle insanların pek seveni de olmaz. Bu onları daha da üzer ve öfkelendirir. Sonunda kendilerini bir çöp yığınının içinde bulurlar. Başka bir ilginç soru. Neden kendi kendimi gıdıklayamıyorum? Bunu da sinir bilimci David Eagleman cevaplıyor. Beynin başlıca görevlerinden biri sonraki adımda ne olacağını tahmin etmektir. Beyniniz her zaman hareketlerinizi ve vücudun nasıl hissedeceğini öngördüğü için kendi kendinizi gıdıklayamazsınız. Yani kendinizi gıdıklayabilmeniz için bunun öngörülemez olması lazım. Başkaları sizi gıdıklayabilir çünkü onlar sizi şaşırtır. Varsayalım ki bir kuş tüyünü hareket ettiren bir makine yaptınız ama tüy makineyi çalıştırmanızın ardından bir saniyelik gecikmeyle hareket ediyor. İşte ancak o zaman kendi kendinizi gıdıklayabilirsiniz. Çünkü o bir saniyelik gecikmeden dolayı kendi hareketlerinizin sonucunu kestiremezsiniz ve bu da beyniniz için şaşırtıcı olurmuş. Kitabı tekrardan göstereyim.
Çocuğunuzla birlikte bir etkinlik yapmak istiyorsanız, bir şeyler okumak istiyorsanız hem çocuğunuz hem sizi son derece eğlendireceğine inanıyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.